Dernek İş ve İşlemleri Eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde dernek tanımı, dernek kurma hakkı, dernek tüzüğü, derneklerin kuruluşu, federasyon ve konfederasyonlar, derneklerde üyelik, dernek organları, sona erme, tasfiye başlıkları ele alınacaktır. Dernek nedir? Nasıl kurulur? Dernekler, gerçek veya tüzel en az 7 kişinin kazanç paylaşma dışında belirli ve ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek suretiyle oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kişi topluluklarıdır. Kimler dernek kurabilir? Fiil ehliyetine sahip gerçek veya tüzel kişiler, önceden izin almaksızın dernek kurma hakkına sahiptir. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Kolluk Kuvvetleri mensuplarıyla kamu kurum ve kuruluşlarının memur statüsündeki görevleri hakkında özel kanunlarında getirilen kısıtlamalar saklıdır. Türkiye'de yerleşme hakkına sahip olan yabancı gerçek kişiler dernek kurabilirler veya kurulmuş derneklere üye olabilirler. 15 yaşını bitiren ayırt etme gücüne sahip küçükler, yasal temsilcilerinin yazılı izniyle çocuk dernekleri kurabilirler. 12 yaşını bitiren küçükler, yasal temsilcilerinin izniyle çocuk derneklerine üye olabilirler ancak yönetim ve denetim kurullarında görev alamazlar. Her derneğin bir tüzüğü bulunur. Dernek tüzüğü, kanunun emredici hükümlerine aykırı olamaz. Dernek tüzüğünde düzenlenmemiş konularda kanun hükümleri uygulanır. Tüzükte bulunması gereken hususlar şu şekildedir. Adı, amacı, merkezi, üyelik koşulları, genel kurulun toplanma şekli ve zamanı, organları ve organların görevleri, gelir kaynakları, şube açıp açmayacağı, aidatların belirlenmesi şekli, borçlanma usulleri, iç denetim şekilleri, tüzüğün ne şekilde değiştirileceği, tasfiyenin ne şekilde yapılacağı, geçici yönetim kurulu. Derneklerin tüzel kişilik kazanması. Dernekler kuruluş bildirimini, dernek tüzüğünü ve gerekli belgeleri yerleşim yerinin bulunduğu yerin en büyük mülki amirine verdikleri anda tüzel kişilik kazanırlar. Kuruluş bildirimi ve belgelerin doğruluğuyla dernek tüzüğü incelenir. Yapılan inceleme sonucu herhangi bir eksiklik bulunmaması halinde durum derneğe bildirilir ve dernek kütüğüne kaydedilir. Kuruluş bildirimi ve ekleriyle dernek tüzüğünde kanuna aykırılık veya noksanlık tespit edildiği takdirde bunların giderilmesi veya tamamlanması kuruculardan istenir. Eksikliklerin giderilmesine yönelik istemin tebliğinden başlayarak 30 gün içinde belirtilen noksanlık tamamlanmaz ve kanuna aykırılık giderilmezse, Mülki amir, yetkili Asliye Hukuk Mahkemesi'nde derneğin feshi konusunda dava açması için durumu Cumhuriyet Savcılığına bildirir. Dernekler, Türk Medeni Kanunu'nun 60. maddesinin son fıkrası gereğince yapılan yazılı bildirim izleyen 6 ay içinde ilk genel kurul toplantılarını yapmak ve zorunlu organlarını oluşturmakla yükümlüdür. Konfederasyon ve federasyon nedir, nasıl kurulur? Federasyon. Federasyonlar, kuruluş amaçları aynı olan en az 5 derneğin amaçlarını gerçekleştirmek üzere üye sıfatıyla bir araya gelmeleri suretiyle kurulur. Her federasyonun bir tüzüğü bulunur. Federasyon kuruluş bildirimi, tüzük ve gerekli belgelerin yerleşim yerinin en büyük mülki amirine verilmesiyle tüzel kişilik kazanır. Konfederasyon. Konfederasyonlar, kuruluş amaçları aynı olan en az 3 federasyonun amaçlarını gerçekleştirmek üzere üye sıfatıyla bir araya gelmeleri suretiyle kurulur. Her konfederasyonun bir tüzüğü bulunur. Konfederasyon, kuruluş bildirimi, tüzük ve gerekli belgelerin yerleşim yerinin en büyük mülki amirine verilmesiyle tüzel kişilik kazanır. Federasyonların üye sayısının 5'ten ve konfederasyonların üye sayısının 3'ten aşağı düştüğü ve bu durum 3 ay içinde giderilmediği takdirde haklarında kendiliğinden sona erme hükümleri uygulanır. Federasyon ve konfederasyonlar temsilcilik dışında her ne ad altında olursa olsun başka bir örgüt kuramazlar. Derneklerde üyelik. Hiç kimse bir derneğe üye olma ve hiçbir dernekte üye kabul etmeye zorlanamaz. Fiil ehliyetine sahip bulunan her gerçek kişi ve tüzel kişi derneklere üye olma hakkına sahiptir. Yazılı olarak yapılacak üyelik başvurusu dernek yönetim kurulunca en çok 30 gün içinde karara bağlanır ve sonuç yazıyla başvuru sahibine bildirilir. Başvurusu kabul edilen üye, üye kayıt defterine kaydedilir. Dernek üyeliğinin sona ermesi. Dernek üyeliği 3 şekilde sona erer. Kendiliğinden, çıkma, çıkarılma. Kendiliğinden, üyelik için kanunda veya tüzükte aranılan nitelikleri sonradan kaybedenlerin dernek üyeliği kendiliğinden sona erer. Çıkma. Hiç kimse dernekte üye kalmaya zorlanamaz. Her üye yazılı olarak bildirmek kaydıyla dernekten çıkma hakkına sahiptir. Çıkarılma. Tüzükte üyelerin çıkarılma sebepleri gösterilebilir. Tüzükte çıkarma sebepleri gösterilmişse, çıkarma kararına bu sebeplerin haklı sayılamayacağı iddiasıyla itiraz edilemez. Tüzükte çıkarma düzenlenmemişse, üye ancak haklı sebeple çıkarılabilir. Bu çıkarma kararına haklı sebep bulunmadığı ileri sürülerek itiraz edilebilir.
Dernek organları. Derneğin zorunlu organları genel kurul, yönetim kurulu ve denetim kuruludur. Dernekler zorunlu organları dışında başka organlar da oluşturabilirler. Ancak bu organlara zorunlu organların görev, yetki ve sorumlulukları devredilemez. Genel Kurul. Genel Kurul, derneğin en yetkili karar organı olup derneğe kayıtlı üyelerden oluşur. Olağan genel kurul toplantılarının en geç 3 yılda bir yapılması zorunludur. Genel kurul, yönetim veya denetim kurulunun gerekli gördüğü hallerde veya dernek üyelerinden 5'te birinin yazılı başvurusu üzerine yönetim kurulunca olağanüstü toplantıya çağrılır. Genel kurul, üyeliğe kabul ve üyelikten çıkarma hakkında son kararı verir. Dernek organlarını seçer. Derneğin diğer bir organına verilmemiş olan işleri görür. Genel kurul, derneğin diğer organlarını denetler ve onları haklı sebeplerle her zaman görevden alabilir. Yönetim Kurulu. Yönetim Kurulu, 5 asıl ve 5 yedek üyeden az olmamak üzere dernek tüzüğünde belirtilen sayıda üyeden oluşur. Yönetim Kurulu, derneğin yürütme ve temsil organıdır. Bu görevini kanuna ve dernek tüzüğüne uygun olarak yerine getirir. Temsil görevi yönetim kurulunca üyelerden birine veya bir üçüncü kişiye verilebilir. Denetim Kurulu. Denetim Kurulu, 3 asıl ve 3 yedek üyeden az olmamak üzere dernek tüzüğünde belirtilen sayıda üyeden oluşur. Denetim Kurulu, denetleme görevini dernek tüzüğünde belirtilen esas ve usullere göre yapar. Denetleme sonuçlarını bir raporla yönetim kuruluna ve genel kurula sunar. Dernek tüzel kişiliği nasıl sona erer? Dernek tüzel kişiliği kendiliğinden, genel kurul kararı ve mahkeme kararı ile olmak üzere 3 şekilde sona ermektedir. Kendiliğinden sona erme. Amacın gerçekleşmesi, gerçekleşmesinin olanaksız hale gelmesi veya sürenin sona ermesi. İlk genel kurul toplantısının kanunda öngörülen sürede yapılmamış ve zorunlu organların oluşturulmamış olması. Borç ödemede acze düşmüş olması. Tüzük gereğince yönetim kurulunun oluşturulmasının olanaksız hale gelmesi. Olağan genel kurul toplantısının iki defa üst üste yapılamaması. Her ilgili sulh hakiminden derneğin kendiliğinden sona erdiğinin tespitini isteyebilir. Genel kurul kararıyla. Genel kurul her zaman derneğin feshine karar verebilir. Mahkeme kararıyla sona erme. Derneğin amacı kanuna veya ahlaka aykırı hale gelirse, Cumhuriyet Savcısının veya bir ilgilinin istemi üzerine mahkeme derneğin feshine karar verir. Mahkeme, dava sırasında faaliyetten alıkoyma dahil gerekli bütün önlemleri alır. Dernek tasfiye işlemleri.
Genel kurul kararıyla feshedilen veya kendiliğinden sona erdiği tespit edilen derneğin para, mal ve haklarının tasfiyesi tüzüğünde gösterilen esaslara göre yapılır. Tüzükte tasfiyenin ne şekilde yapılacağının genel kurul kararına bırakıldığı hallerde genel kurul tarafından bir karar alınmamış veya genel kurul toplanamamışsa yahut dernek mahkeme kararı ile feshedilmişse derneğin bütün para, mal ve hakları mahkeme kararı ile derneğin amacına en yakın ve kapatıldığı tarihte en fazla üyeye sahip derneğe devredilir. Tebrikler! Eğitimi tamamladınız. Bu eğitim, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün katkılarıyla Eğitim Dairesi Başkanlığı tarafından hazırlanmıştır.